Merhabalar.
Siz hemen, siz ne kadardır e, yani ilk birinci modülde mi ortaya çıktı yoksa sonra mı çıktı?
Hepinize selamlar, saygılar.
Hocam geldi. Hoş geldiniz hocam.
Alemler ötemiz sonsuz olsun. Evet, Nagihan Hanım,
Sağ olun hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Allah razı olsun Gülay Hanım, Hülya Hanım, selamlar.
Sesleri kapatalım.
Heh, evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz hocam.
Sizler de hoş geldiniz Tülay Hanım, Elif Hanım, Kübra Hanım, Erol Bey, selamlar, saygılar. Emine Öncü Hocam, heh, evet Emine Öncü Hocam hoş geldiniz. Sevim Hanım. Emine Hanım, mikrofonunuzu kapatın.
Hocam.
Ee, yan...
Emine Hanım, bu ses sizden geliyor.
Evet, şu anda halloldu.
Kapatırsanız sorun olmayacaktır.
Selin Hanım selamlar, Cengiz abi selamlar. Ve Aysun Hanım, Gül Hanım, hepinize selamlar, saygılar.
Yani.
Burcu Hanım, Firuze Hanım ve Gül Ara Hanım.
Aleykümselam.
Telefon numarasında E yedi yazan arkadaşımız, isminizi hatırlayamadım.
Ya Belma'yım ben hocam. Benim telefonum aldı başını gitti.
Ha, tamam <laughs> Belma Hanım.
E, E yedi olarak görünüyorum orada ben.
Evet, selamlar, saygılar.
Ben görünüyor muyum?
Evet evet, hem çok net, çok net.
Ben görünüyor muyum hocam?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tamam, İsterseniz şöyle,
Buyurun.
Ben Zoom'u ilk kez kullanıyorum şu an. Hepinizi görme imkanım var mı yoksa sınırlı sayıda böyle karelerle mi devam ediyoruz?
şöyle yapalım mı? Ha, İsterseniz hemen şunu sor.
Altı görüntü var şu an.
Şu anda herhalde yirmi dört kişiyiz.
Doğru hali mi?
Şöyle ilerletin Sayın Hocam. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Şu an.
on sekiz kişiyiz şu an.
Sığıyor mu yoksa hani böyle beş görüntü olması normal mi?
Onu parmağınızı, onu elinizle şöyle sağa ya da sola doğru ilerletin.
beş altı gibi.
Bütün arkadaşlarımız görünecek.
Kaydırdıkça görüyorum sadece.
Evet, evet Sayın Hocam. Telefondaysa böyle.
Tamam o zaman.
Peki arkadaşlar,
Evet. Telefondaki normal o.
evet, size değerlendirme yapmanızı isteyelim. Yemek molasından önce geçen bu dört saatimizin lütfen değerlendirmesini yapalım. Bir arkadaşımızın telefonu, mikrofonu açık. Hemen o arkadaşımız değerlendirme yapsın.
Ha, Belma Hanım, siz değerlendirme yapın. Nasıl buldunuz? Nasıldı?
Belma mı dediniz hocam?
<laughs> Evet Belma Hanım.
E yedi ya, orada <laughs> E yedi görününce ben çok üzüldüm. Ben bir türlü giremedim hocam, problem yaşadım telefonda. Ee, hocam muhteşemdi. Ee, gerçekten bir kez daha aşık oldum. Ee, Refik Korkmaz eğitimlerine. Ee, insanın yaşadıklarını, gizemlerini paylaşamayıp da siz ona mesela şifa olabilmeyi seçtiğinizde doğru ellerde çok güzel şifalara sebep olabilecek bir eğitim hocam.
Heh, ve gördünüz, hiç tanımadığımız arkadaşlarımızın, hiç tanımadığımız insanların bütün yaşantısını gözümüzü kapatarak gördük. Ve bu dünya daha yeni böyle, bu, bu dünya hep böyleydi.
Evet. İnanılması.
Ama bugüne kadar bunu bilmiyorlardı. Ve böyle olmasına rağmen bu imkanlardan insanlık faydalanamadı. Daha yeni yeni faydalanıyor.
Evet hocam. Yani ben ağzım açık izledim, gözlerimden yaşlar bile geldi.
Mesela neler neler sizi duygulandırdı?
Rabbim biz...
Hangi kısımlar? Eğitimin hangi kısımları
Ee, hocam, görüntüler gitti. Ee, eğitimin hangi kısmı şifalan? Bir kere hocam e, iyileştirme olayı çok güzel bir şeydi.
sizi etkiledi? Heh.
Zaten e, sorunun direkt sesler mi gidiyor? Ben kimden ötürü
Ha, olsun.
acaba?
<clears throat> Çözüldü belki de.
Hocam çok pardon. Ha, Burcu Hanım kapattı. Oradan geliyor.
Heh.
Hocam çok basit bir şekilde şifaya ulaştırabiliyor olmanız o kadar güzel ki. Ee, şu an e, şifaya kavuşan arkadaşımızın hatta yorumunu almak daha güzel. Belki de şu an hatırlar mısın bu yaşadıklarını e, altı yaşında işte on dört ya da yirmi yaşlarında yaşadığını deseniz zannediyorum yavaş yavaş silinmeye başladı diyecek diye düşünüyorum.
Heh. Aynen bu kişi dahi bunları, kişinin kendisi dahi bunları hatırlamakta zorlanıyor.
Yanlış düşünüyorum hocam.
Bizim eğitim sistemimizle kanal arkadaşlarımız gidip her şeyi görebiliyor.
Ve bu daha sadece cinsel taciz ve tecavüzler konusu idi. Bunlardan nasıl kurtulunur? Kişi bu sıkıntıları yıllardır yaşıyor. Hayatını bundan nasıl kurtarır? Bunu daha öğren. Daha bir sürü konumuz var. Ve insanlar bunlarla yaşamak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Allah'a şükür ki artık yalnız olmadıklarını, çaresiz olmadıklarını gördüler. Peki her şeyin her şeyin her şeyin kayıtlı olduğunu anlamak nasıl bir duygu?
Kesinlikle hocam. Kana,
Ve o kayıtlara ulaşabilmek nasıl bir duygu?
e, buradaki buradaki duygu e, Yaradanımın varlığını hissetmek kadar özel bir duygu olamaz hocam. Yani bizi e, kötülüğe asla emretmiyor, güzelliği emrediyor ama kötülük de yapsanız kayıtlı, iyilik de yapsanız kayıtlı. Bence bu gerçeği bilen bir insanın bu saatten sonra kötü hiçbir şey yapmaması gereken bir durum.
Çok doğru,
Ee, Yaradan'ın
çok doğru bir şey söylediniz.
efendim?
Çok aşırı doğru bir şey söylediniz. Bir insan iyilik de yapsa görünüyor, kötülük de yapsa görünüyor. Dolayısıyla artık insanlar kötülük yapmasınlar. Ve orada güzellikler de göründüğü için insanlar artık güzellikler yapmaya yönelecekler.
Kesinlikle hocam. Evet. Hocam siz bir şey anlatmıştınız. E, dediniz ki ruhlar dediniz, e, bedenden elli ikinci elli ikinci güne yani elli birinci güne kadar yeryüzündeler.
Heh.
elli ikinci günde artık öldükten sonra ben gökyüzünde diyeyim hocam, kelimeler şu an eksik olabilir.
Gider.
E, gittiklerinde birbirlerinin içinden geçerlerken yalan söyledilerse o ruhlar katılaşıyor ve bu kim diyorlar.
Heh. Evet.
Ve aa bu Belma. Eğer çarparsa ismine bak biliyorlar ve kim aa herkes Belma Belma mesela. Ee, bu benim hayatımda öyle güzel sayfalar açtı ki. Ee, şimdi bile arkadaşlarımla konuşurken ama sakın bak yalan söylemeyin. Ben kendimi güzel ahlak olarak yetiştirmeye çalıştım her daim. Belki namaz kılmıyor olabilirim ama insan ahlakı, terbiyesi, e, edindiğim kendimi, e, nefsimle mücadele hep iyi yolda yapmaya çalıştım ama beşer şaşar derler ama Allah'ım şaşırtmasın inşallah.
Amin.
E, onu öyle güzel anlattınız ki içinden geçecekler dediniz. Geçiyorlar, öyle geçiyorlar, böyle geçiyorlar. Ve ben onu şey yaptım böyle. Allah'ım inşallah öyle olalım.
E, şurada bile bir şey yalan söylesek baktıklarında gerçeği görecekler. Ne gerek var?
Kesinlikle öyle. Valla muazzam katkınız oldu. Değerlendirmeleriniz beni çok mutlu etti. Allah razı olsun.
Sizden de hocam o güzel e, ruh örneklerini verirken e, ben böyle ağzıma izledim de o kadar duygulandım ki. O yüzden e, belki duyan arkadaşım vardır, belki duymayanlar vardır, benim gibi yeni gelenler. E, ruhlarımızı ama böyle derdim. Çok özel bir şeyimi paylaşabilir miyim?
Lütfen buyurun.
E, yanlış